Ve böylece İbrahim Aleyhisselam yüz yetmiş beş yaşında Kudüs'te vefat etti. Vefatı şöyle oldu. İbrahim Aleyhisselam'ın ibadet ettiği bir evi vardı. Bir gün evden çıkıp kapıyı kilitledi ve işlerini hallettikten bir müddet sonra yine evine döndü. Kapıyı açıp içeriye girince bir de ne görsün? Evin içerisinde bir adam. Hazreti İbrahim büyük bir şaşkınlıkla, "Benim evimde ne arıyorsun? Bu eve seni kim koydu?" dedi. "Beni eve ev sahibi koydu" dedi. "Ev sahibi benim, ben seni içeri koymadım" dedi İbrahim Aleyhisselam. Senden ve benden başka bir sahip vardır ki o da her şeyin sahibidir. Bunun üzerine İbrahim Aleyhisselam onun ölüm meleği olduğunu anladı. Sonra İbrahim Aleyhisselam ondan müminlerin ruhunu nasıl aldığını göstermesini istedi. O da yüzünü yana çevirmesini söyledi. İbrahim Aleyhisselam yüzünü yana çevirince gayet güzel bir suret gördü. Daha önce hiç öyle güzel yüz görmemişti. Bunun üzerine ey melekül mevt, eğer ölen bir kimseye bu suret gösterilirse bu ona kafidir, yeter dedi. Daha sonra kafirlerin ruhunu nasıl aldığını görmeyi arzu etti. Azrail Aleyhisselam tahammül edemezsin buyurdu. Görme isteğinde ısrar edince yine yüzünü yana çevirmesini söyledi. İbrahim Aleyhisselam yan tarafa dönüp bakınca çok korkunç bir suret gördü. Bu hali görüp adeta kendinden geçti. Kendine gelince de eğer kafire ve günahkara bundan başka kötü şey göstermeseler bile bu ona yeter buyurdu. İbrahim Aleyhisselam bundan sonra da Azrail Aleyhisselam'a sordu. Ziyarete mi geldin yoksa ruhumu almaya mı? Melek eğer izin verirsen ruhunu almaya. Hazreti İbrahim Aleyhisselam ben Halilullah, Allah'ın dostu değil miyim? Dost dostun canını alır mı hiç diyerek ölümü reddetti. Melek bu hususu Allahu Teala'ya bir arz edeyim. Ne buyurursa sana bildireyim dedi ve Allahu Teala'ya durumu arz edip hemen geldi. Allahu Teala'nın dost dosta kavuşmak istemez mi buyurduğunu iletti. İbrahim Aleyhisselam bunu duyunca hemen canımı canana kavuştur. Benim için bundan daha büyük bir müjde olamaz diyerek kendini ölüm meleğine teslim etti. Bunun üzerine Azrail Aleyhisselam Hazreti İbrahim'in mübarek ruhunu kabz ederek dostu dosta kavuşturdu. İbrahim Aleyhisselam Kudüs civarında Habrun kasabasında bir mağaraya defnedilmiştir. Bu kasaba İbrahim Aleyhisselam'ın Halil ismine izafeten Halilur Rahman ismiyle meşhurdur. Bu beldede Hazreti Lut, Hazreti İshak ve Hazreti Yakup'un ve daha pek çok peygamberin kabrinin bulunduğu rivayet edilmiştir. Müslüman hükümdarlar orada bulunan mescitleri ve türbeleri kendi devirlerinde tamir ettirmişlerdir. Halilur Rahman'daki mescit ve türbeleri ise son olarak Osmanlı Sultanı ikinci. Abdülhamit Han tamir ettirmiştir. Rabbim her birerlerinden razı olsun. Amin.